Evet arkadaşlar, bizim yufka şimdi siparişlerini yapacak. Bakın bu zinilerimiz tepsilerimizde olacak. Gördüğünüz gibi bunlar Emir Sarı için yazılacak. Bunlar da Çivril'de Seval ablamın kızı Tuğçe için yazacağız. Yeter yazdırıyor. Bakın işlerimize mis gibi cevizimiz hazırladık. Hamurlarımız hazır arkadaşlar. Şimdi başlayalım. İlk bir yazım şeklimi görün. Evet. Nişastamızı eleyelim. Arkadaşlar hamurlarımızı dinlendirdik. Şimdi her birine nişasta yapıp arkadaşlar bizim yufkanın baklavaları yöresel, hiçbir katkı maddesi olmadan hamurumuzu yazıp bol bol her sırasında iç olacak. Gelin kız baklavalarımız 40 katlı olup bu şekilde yazılıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi tekleme dediğimiz.